Güya umum inkılaplar ve külli tahavvüller birer manevi yağmurdur. Bak bak ne kadar farklılık olursa olsun beğenmesek dahi bir yağmur gibi. Yağmurda adam ıslanır. Evini su basar. Dükkanına sel getirir Allah. Ama yağmur rahmettir. Yağmur rahmettir. Genel manada baktığımızda insanlığın ve bütün zihayatın ihtiyacıdır. Cenab-ı Hak yağmuru verirken havayı ne yapar? Karartır. Bulutları getirir. Akşama doğru çevirir. Bizi üşütür. Rahmetin bir bedeli vardır. Allah bu ülkede rahmetiyle muamele edecekse, bir rahmet eseri estirecekse ne yapar? Havayı karartır. Olayları şöyle biraz bulandırır. Biz zahiren bakarız, aleyhimize zannederiz. Değil. Arkasından rahmet gelecek, onun hazırlığıdır.